Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Boom Beach'te savaş gemisini oynayacağız arkadaşlar. Ee, düzenimi göstereyim şöyle. Çok hızlı bir giriş yaptım. Ee, nedeni videonun yani savaşların uzun olması. Direkt timimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, kendi timimi kurdum. Ee, o tim biraz terbiyesizleşmeye başlamıştı. Ee, ben de huzur bulalım diye böyle bir tim kurdum arkadaşlar. on dokuz kişiyiz. Bakın arkadaşlar, altmış dört level, yetmiş level, elli beş level, elli bir level, elli level, kırk iki level, kırk yedi level, bir sürü yüksek level adamlar var. Ve arkadaşlar daha biz bu timi ne zaman kurduk? Daha e, dört beş gün önce kurduk. Tim puanı daha şimdiden bin iki yüz on beş. E, her gün Mamba operasyonu açıyoruz. Bakın buradan Venüs Sinek kap Venüs Sinek Kapanı operasyonunu daha ilk ilktik ve timde çok az kişi vardı. dört gün on sekiz saat önce, yani timin ilk kurulduğu zaman bu operasyonu açtık ama o zaman tim az kişi olduğu için bunu açtık. Bir daha bunu açmayacağız. Ee, barut fıçısı ve mamba operasyonu açıyoruz artık. E, ama barut fıçısı açtığımız zamanlar yine biraz eksiktik. Şimdi mamba açmaya başladık arkadaşlar. Ee, şöyle yazılım videodayım diye. Arkadaşlar yeni düzen yaptım. Karargahımı on dört yaptım. Sonra e, düzenler yaptım. Bir de bana marketten bir günlük anında eğitim geldi. Herkese verilmiş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada savaş gemisi güçlendirmesi. Bir günlüğüne anında eğitim aktif. Ondan savaş gemisinde yapacağız. Ee, ben ben bu videonun arkasına bir tane daha video çekeceğim. Onda stok video. Siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Stok video yapacağım onda arkadaşlar. Evet, savaş gemimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, savaş gemisinde e, teknoloji ağacında ilk geldiğim gibi şu ikisini fullledim. Gemi ve gunboat'u fullledim. Sonra şok. İlk önce gelin arkadaşlar, şu gemi ve gunboat'u fullleyin. Ondan sonra ağır silahlıları fullleyin. Ondan sonra arkadaşlar e, şu şu iki birliği fullleyin. Ve hemen dördüncü motoru açmaya, üçüncü motoru açmaya gelin arkadaşlar. Üçüncü motoru açtıktan sonra Airbullet'i alın. Ben çok geç aldım Airbullet'i. Zamanında alamadım. Ee, arkadaşlar Airbullet'i alın. Ondan sonra işaret fişeğini alın. Sonra ben buradan robotlara kadar gittim ama sizin isteğinize bağlı. Ee, şuraya kadar prototipi alın. Ondan sonra şunu etkinleştirin. Gunboat enerjisini maxlayın arkadaşlar. Sonra dördüncü motoru alın, isterseniz brick'i de alabilirsiniz. Sonra dördüncü motora ben daha yeni geçtim. Cehennem topunu aldım burada.
Burada arkadaşlar hiç şüphesiz mikrodalgacıymış, lazer ışınıymış uğraşmayın. Direkt gelin cehennem topunu alın. En iyi cehennem topu. Ben bundan sonra roket atarımı alsam, tankımı alsam onu sonra karar veririm. Gördüğünüz gibi on sekiz seviye karargah istediği için ben buradan ileri gidemiyorum. Meşalelere falan gelemiyorum. Şok atarı da aldım mı, topçu birliğini de aldım mı bitiyor arkadaşlar bu teknoloji ağacı benim için. Ee, on altı rütbeye geldim. Ee, sezon ödüllerim şu şekilde. yirmi dört tüccar bileti, iki yüz tane elmas, yirmi tane de toz, güç tozu. Ee, evet arkadaşlar on altı rütbedeyim. on altıncı rütbedeyim. Ben bu sezon kasabildiğim kadar kasıp elmasa gelmeye çalışacağım. Aslında ben bırakmıştım kasmayı ve anında eğitim geldi. Anında eğitim geldiği gibi ben de kasmaya karar verdim. Evet arkadaşlar bir tane saldırı yapalım. Sonra gerisini de getiririz. Arkadaşlar şu gök kalkanını çeken çok e, alan çok fazla kişi oluyor. Ben gök kalkanını tercih etmiyorum. İlk başlarda almadığıma pişman olmuştum ama sonralardan pişmanlığım gitti. Çünkü şimdi adamlar sürekli direkt motorlara yöneliyor. Ve kimsenin umurunda olmuyor. Ee, gök kalkanıymış şeymiş. Gök kalkanını geçmek gayet kolay benim için. Gök kalkanının sağına ve soluna geniş çaplı bir tane sis attığımda ben gök kalkanını rahatça geçiyorum arkadaşlar. Hiç sıkıntı da olmuyor. Bence siz enkaz topunu seçin. Ondan sonra cehennem topu zaten şüphesiz. Benim tavsiyelerim bunlar ama siz yine kendiniz bilirsiniz. Bakın arkadaşlar çok hızlı alacağım burayı. Hızlı göreceksiniz arkadaşlar. Sisin süresi bittiği gibi çok felaket bir atak olacak. Bakın arkadaşlar. Enerji içeceğine bastım. Anında eritiyorlar arkadaşlar. Yani rakibe avantaj tanımıyor. Buraya işaret fişeği attım. Enerji içeceğini yine bastım. Bakın arkadaşlar Erbulit'in zaten enerji içeceği her şeyi bitiren nokta. Bakın arkadaşlar üstüne bir de robotları atayım. Robotları da açtım. Erbult ölmesin de. Aldık arkadaşlar bakın. Çok gayet bak. Çok fazla basit taktik arkadaşlar. Ee, siz de Erbulit'i ağır silahlı falan açtıysanız böyle yapın. Bunu alamadık ama sıkıntı yok, hasar verdik. Adam da iki, iki motorda kalırsa yeneriz. Ama bazen benim düzenimi hafif bulup yenenler oluyor. Bakın mesela cehennem topunu almış. Enkaz topu gitmemesi lazım enkaz topunun. Arkadaşlar kaybettik. Yani ben düzenimden şüpheciyim de bu kadar düşünmemiştim. Zaten bu düzeni yeni yaptım ben. Eski düzenimi de alıyorlardı. Bu düzeni yeni düşündüm yaptım. Aldılar bunu da.
Demek ki benim taktik her zaman işe yaramamış. Aslında taktiğim güzel ama e, düzenim çok kötü. Bakın. Düzenim ne yapacağım hala bilmiyorum. Enkaz topu geride kalıyor falan. Şuraya koyalım bakalım. Bakın arkadaşlar, anında eğitim olduğu için direkt geliyor birlikler. Başka bir taktik daha var saldırı açısından. Onu da belki gösteririm, belki göstermem. Aslında ben on yedi rütbeden ileri gitmiştim. Ama yine düştüm. İlk önce bunu. Bakın şimdi size gök kalkanı nasıl geçilir göstereceğim arkadaşlar. Size gök kalkanı nasıl geçilir göstereceğim arkadaşlar. Allah. Galiba kaybettik arkadaşlar. Çok kötü oldu. Neyse, gök kalkanını geçmeyi öğreteyim. Bakın arkadaşlar. Buraya buraya attığınız zaman resmen birbirini kapatıyorlar. Bakın. Gayet basit geçiyorsunuz. Hiç sıkıntı mıkıntı yaratmıyor. Sis bittiğinde mesela biz buradan yardıra yardıra dört motoru da alacağız inşallah. Bakalım. Alırsınız bunu. Erbulit'in enerji içeceğini bastım mı? Bakın hıza bakın. Çok hızlı oluyorlar. Hatta şuradan destek için robotları da göndereyim. Oh arkadaşlar bakın. Enerji içeceği gelsin. Daha güçlü olacağız ama. Bakın mesela buraları, bütün motorları buraya yığmış. Ben gayet hızlı da geçtim o engelleri. Bakın şuradaki savunmalar boşa gitti. Belki dört motor alamayız ama Erbulit'imiz yaşadığı sürece avantajımız var. Hatta dört motoru aldık bile. Geçmiş olsun. Havan toplarını güzel dizmiş ama bakın arkadaşlar hiç fayda etmiyor işte. Bu kadar kolaydı. Bitirdiğim için zaten ben kazandım. Adam da geri şekilde zar zor aldı. Belki bu düzen işe yarıyordur ama taktiğe bağlı. Yani e, güzel taktik yaparsanız, savaş gemisinde iyi oynuyorsanız her türlü benim düzenimi alırsınız. O kadar zor değil. Bakın anında eğitim olduğu için direkt takviyemi yapıyorum.
İnşallah boşluk bırakmıştır. Bakın arkadaşlar. Koyacaksanız da şunu düzgün koyun. Bakın şu boşluk benim oraya gitmemi sağlayacak. O boşluğu çok iyi değerlendireceğim arkadaşlar. Bakın. Önce işaret fişeğini atayım. Problem yaratmasın. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam köşeye attığımda oraya da koymanız bir işe yaramıyor. Oraya koymayın. Arkasından yollayayım ki az önceki problemi yaşamayayım. Çok dengesiz gidiyorlar ya. İşaret fişeğini koyduğun anda çok dengesiz gidiyorlar. Oo, ip gibi oldular arkadaşlar. İlk defa. İp gibi oldular. Çok iyi. Çok iyi. Ben şöyle atayım da. İkincisini de atayım. Allah, ikinci boşa gitti. Çok boş taktik oldu bu. Olmadı bu. Neyse, alabiliriz ama yine. Yine umut var. Bakın arkadaşlar. Alıyoruz bakın. Gök kalkanı bile nasıl eriyor. Canına bakın. Adamdan hızlı almamız yeterli. Dört motorunu da buraya koymamış galiba. Diğer motor orada. Sıkıntı yok. Beni alamazsa her türlü alırım da. Rakip geri çekildi arkadaşlar. Bakın. Kazandık. Üçüncü motoru da aldık. Gerisini aksınlar zaten. Hiç sıkıntı yok. Bütün enerji içeceğini hazırda bulundurayım. Basarım belki. Ama otuz iki enerji istiyor. Gerek yok. Bir de yani adam altın ay efsanevi kupa almış. Bakın arkadaşlar, efsanevi kupa. Biliyor yani nasıl oynanacağını. Bakın. Kolayca erittim. Böyle yapmayın. Şurada boşluk bırakmayın arkadaşlar. Boşluk bıraktığınız gibi bütün planlarınız boşa çıkar. Gördünüz. Arkadan attım şart şeyimi. Yoldan devam ettim. Evet. iki maçtır kazanıyoruz. Bakın arkadaşlar, döndü. Evet, bakalım. Bakın böyle ip gibi dizmeyin. Benim bir önceki düzenim ip gibi dizilişti. Bakın. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Bakın mayınları gördünüz. En çok hasar veren bu mayınlarını erittim. Hiç de problem yaşamadım. Cehennem topunu da bütün bütün şeylere e, bütün her yeri görecek şekilde ayarlayın. Yani bütün motorları görecek şekilde ayarlayın. Görsün bütün motorları. Saldırırken hasar verebilsin. Benim bütün motorlarımı görüyor cehennem topum. Tam böyle bütün motorların ortasına koydum.
Güzel dizdim düzenimi. Ee, yani savaş gemisinde pro olanlar benim düzenimi alt edebilir. Sıkıntı olmaz onlar için. Ama savaş gemisine yeni başlarlarsa ve hiçbir taktik bilmiyorlarsa benim düzenimi alamayabilirler. İkinci sis atalım da işimiz sakata gelmesin arkadaşlar. Onlar o öldü. Enerji içeceğine bastık mı bakın. Hıza bakın arkadaşlar. Cehennem topu vuruyor oradan mesela. Ama buraya ilk saldırdığımızda vurmuyordu. Direkt buradan buraya şunlara da şok. Bakın arkadaşlar. Üçüncü motoru alırsak çok iyi olur. Adam inşallah alamaz da aldı galiba adam. Çünkü zaten ben de bir motoru alan devamını getiriyor. Yenilebiliriz yani. Adamdan üçüncü motoru alamazsak. Enerji yeni basmak zorundaydım. İnşallah adam geri çekilir. Amin. Bakın arkadaşlar kazandık. Bu kadar net bir taktik. Ben bunu daha önce bu düzeni şimdi yeni yaptım. Daha önce de hiç denemedim. Sizinle beraber deniyoruz arkadaşlar. Zafer serimizi de oluşturduk, yaptık. Ben size bu taktiği göstermek için yaptım bu videoyu. Yani doğaçlama bir taktik oldu. Bilmiyordum nasıl bir taktik olduğunu. Sizinle beraber öğrenmiş olduk. Mesela bakın. Motor düzeni mesela benim hiç hoşuma gitmedi. Şuraya gelsem, şuraya gelsem en, so en soldaki motora sırayla hepsine pata pata dalarım. Hiç sıkıntı olmaz. İlkten atalım. Sonra arkasından ağır silahları. İşaret fişeğine bastık mı hiçbir şey yapamam. Bakın bir sürü savunma birimini ön tarafa koymuş. Ve ben o savunma birimlerini çok kolay geçeceğim arkadaşlar. Bu arkadaşın cehennem topu da yok galiba. Cehennem topu olmayan yeri zaten fazla hasar veremiyor. Orayı görme. O keşke orası açılmaz. Sis açıldığı gibi basacağım. Bunda cehennem topu yok arkadaşlar. Kötü bir tercih. Lazer ışınını seçmiş. Seçmeyin lazer ışınını yani. Cehennem topu varken lazer ışınını seçmek de birazcık e, salaklıktır.
Mesela burayı alamadım mı? Yaylımımı atarım. Rahatça alırım. Sıkıntı olmaz. Ama biraz hasar vermemiz lazım. Tek yaylımlık bir mesele kalsın orada. Tek yaylımlık mesele kaldı. Ve son motoru da alıyoruz. İnşallah alır. Alamadı ama sıkıntı yok. Bakın rakip bir motor bile alamadı. İzleyelim Tuna Boy'un e, saldırısını. Bakın. Ne kadar kötü bir taktik arkadaşlar. Yani adam da ak- akıl olacak ki benim düzeni alabilsin. Videomuz on beş dakika olmuş arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Ben şimdi bunun arkasından bir tane daha video çekeceğim. Ee, anında eğitim geldiği için video stoklamam lazım arkadaşlar. Bakın hatta on yedi rütbe olduk sayılır. yetmiş dokuzda kalmış. Ben bunu video dışında e, kasarım arkadaşlar. Hiç sıkıntı olmaz. Bugünlük videomuz bu kadardı. E, video like atıp e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşürüz.